Her bir adımı yirmi beş santim olan bir öğrenci bir yol yüz adımda bitiriyor. Adım uzunluğunu beş santim azaltılırsa aynı yolu kaç adımda bitirir? Burada adımımızın uzunluğu yirmi beş santim. Toplamda attığı adım sayısı ise yüz. Bu ara, burada yolun uzunluğunu bulabiliriz. yirmi beş çarpı yüz iki bin beş yüz. Bize sorudan ise adım uzunluğu beş santim azaltılırsa, yani yirmi beşten beş çıkartılıp olursa yirmi santim uzunluğunda olur. Peki yolumuz iki bin beş yüz idi. Yeni adımın uzunluğu yirmi santim bölü toplamda kaç adım attı? X eşittir buradan iki bin beş yüz bölü yirmi. X buradan yüz yirmi beş. Cevabımız E şıkkı.